Samsun'un Havza ilçesinde yaşayan vatandaşlar, Belediye Başkanı Sebahattin Özdemir'in halkla iç içe olduğunu, elinden geldiğince seçim zamanı vermiş olduğu vaatleri yerine getirmeye çalıştığını söyledi. Vatandaşlar ilçede en önemli sorunun işsizlik olduğuna dikkat çekip organize sanayi bölgesinin bir an önce faaliyete geçmesini istedi.
Havza Belediyesi'nin hizmetlerinden daha adamlar bir iş yapmadı ki neyine memnun olacaksın?
Havza Belediyesi'nin çalışmalarından verilen sözler kesinlikle tutulmuyor. Köylerde özellikle. Bizim köyümüz var, Yenice Mahallesi.
Bir yıl gibi hizmetler tabii ki yapılacak projeleri var. Onları şeye geçirmeye uğraşıyorlar. Yani şu anda bir şey daha şey yapılmadı ama girişim yalnız yapılacak projeleri var belediyemizin.
Şu anda Havza Belediyesi geleli bir yere bir şey yapmadı.
Yani doğalgaz sonucunda yollarımız falan baya kötü olmuştu. Yaptırdılar. Herhangi bir yerde bir yol kötü olduğu zaman hemen yaptırıyorlar yani. Hiçbir sıkıntı yaşamadık şimdiye kadar.
İş yok, güç yok. Herkes burada işte oturuyor. Bir fabrika lazım Havza'ya.
Eksik işte organizeye biraz hız verirseler iyi olur. Organize iş sahası önemli. Çelik, çocuk herkes için. İş olmayınca ne aş ne iş hiçbir şey olmuyor. Eksik işte organizeye biraz hız verirseler iyi olur. Organize iş sahası önemli. Çelik, çocuk herkes için. İş olmayınca ne aş ne iş hiçbir şey olmuyor.
Ya tabii ki organize sanayimiz kurulsa, millet işsiz şey olsa tabii ki daha iyi olur. Hoşumuza gider. Çoluk mesela kardeşlerimizin çocukları çalışsın, gençlerimiz çalışsın. Bunu istiyoruz biz.
Yani bizim sıkıntımız şu anda belediyeye geldiğimiz zaman şu andaki mevcut belediye başkanı arkadaşımız çok değerli biri. Çok kıymetli bir kardeşimiz. Her şeyi de yapabilecek durumda ama şu anda çocuğa bu fırsat verilmiş değil daha. Görünür bir şey yok. Yani görüntüde bir şey yok. Ama ümit varız yine de tabii. Verilen vaatler içerisindekilerin çoğu uçuk değil ama yapılmayacak şeyler de değil. Şu anda Havza'nın en acil olması gereken şeylerin başında birisi görüyorsunuz. Doğru dürüst park alanımız yok. Pazar yerimiz yok. Bir de gençlerin istihdam edildiğini bırak artık istihdamdan bir şeyden vazgeçtik de gençlerin kendi şey olarak yani aktivitelerini geliştirecekleri bir alan da oluşturulmalı. Mesela diyelim ki bakın şimdi Havza'da atıl alanlarımız var ama bunların çoğu tapulu yerler. Mesela sahipleri çoktan terk etmiş büyük yerler de var. Bunun dışında bakın bir de organize sanayimiz var. Geç kalmış bir yatırım. Şimdi bunun hızlandırma konusunda devletin destek, teşvik bunları bir an önce harekete geçirmesi lazım. Yapılan işlemlere gidip bazen bakıyoruz ama daha harekete geçmiş bir şey yok yani. Onlar yapılsa iyi olur yani.
Sebahattin Bey yeni belediye başkanı oldu lakin verilen sözler ilçe başkanı ve Kadir Kayan'la beraber bizim köyümüze geldiler. Verilen sözler var. Lakin hiçbir çalışma yok.
Hiçbir çalışma. Muhtar ne yapsın? Muhtarın yapacağı şey bildirmektir. Muhtar görevini zaten haddinden fazla yapıyor. Şöyle köylerimiz, her köy güzel olsun. Her köyümüze hizmet gelsin. Lakin hiçbir köyde şöyle bir bakıyorum hizmet yok. Sebahattin Bey şu anda yeni. Onun hakkında düşüncelerim ama bizim köye gelip de verilen sözlerinde durmuyorlar. İlçe başkanıyla Sebahattin Bey beraber geldiler. Dediler ki sizin köye şu hizmetleri yapacağız. Havzamız zaten güzel. Havzamızda çalışma oldu. Murat İkiz, Murat Bey zamanında da çalışma oldu. Allah razı olsun, havzamız güzelleşti. Benim demek istediğim köylerde. Köylere hizmet gelsin.
Hiçbir vaat verilmedi. Yani şunu şunu yapacağız diye bir vaatler verilmedi. Zaten yeterince tekrar çalışmalar aşağı yukarı çok güzel şekilde devam ediyor, etmektedir. Yani yapılan projeler de faaliyete geçecektir. Yani bunlar adliye, ne bileyim işte otogardır, böyle otoparktır. Yani zaten çok doğalgazımız geldi, yollarımız yapıldı, altyapı yapıldı. Yani çok da organize sanayimizi faaliyete geçirmekteler, geçiriyorlar, geçti gibi bir şeyler. Yani memnunuz ya. Tabii ki yani başka büyük şehirlere gidip gelince tabii ki oralara yapılan şeyler, parklar, bahçeler, işte yürüyüş yolları gençlere, bayanlara, yani oralarda daha fazla şeyler var yani, yok desek yalan yani, ama buralarda da tabii ki artık alan mı yok ve ne sayarsak sayalım yani, öyle bir şey tabii ki buralarda da olur diye bekliyoruz yani, olabilir de yani.
Şimdi belediye başkanımıza öncelikle teşekkür ederim. Çok güzel bir kişi olarak çok güzel ama gerçekten imkanı yok adamın. Bütün imkanları elinden almışlar. Bizim belediye başkanımızın bir tane imkanı yok şu anda. Şimdi Havza'da ilk yapılacak şeylerden bir tanesi organize sanayi diye bir şey var. Organize sanayinin bir defa faaliyete geçmesi lazım. Bu bir. Şimdi Havza turistik bölgeydi. Havzayı turistik bölgeden çıkarttılar. Havzanın ekmeğini oynadılar. İkincisi bu. Üçüncüsü, şurada bir tane ırmağımız var. Bir sel geldiğinde Havzayı sel alıyor. Bunun yapılması lazım. Acilen. Tersakan diye bizim bir ırmağımız var burada. Bu ırmağın acilen yapılması lazım. Yapılabilmesi için de para lazım. Para yok. O para da yok.
Yani seçim zamanı vaatlerini açıkçası takip etmedim de. Yani genel olarak belediye başkanımızdan memnunuz. Bazı köy yollarına işte söz verilmiş köy yolları için. Lütfen. Köy yolları için söz verilmiş. Onlar da muhtemelen bu sene yaptırılacak, öyle biliyorum. İnşallah yaptırılır. Yani Havza'da mesela çocukların Yani böyle hep birlikte bir yerlere katılabilmesi, bir beraber oynayabilmesi için park değil de böyle daha orijinal bir şeyler yapılabilir diye düşünüyorum.
Havza Belediyesi'nin temizliğinden, her şeyinden Havza'nın güzel hizmetleri var. Şimdi inkar etmemek lazım. Ama iş yok, güç yok. Herkes burada işte oturuyor. Bir fabrika lazım Havza'ya. Bunu da Havza'nın bir toplu halinde zenginler mi yapar artık? Şey açılırsa inşallah, sanayi açılırsa sanayi bir şeyler getirecek buraya. Hiçbir tanesi daha şu anda hiçbiri yapılmadı. Hiçbiri yapılmadı yani. Daha seçim zamanında verilen vaatler de pek öyle o kadar ağam şaham bir vaat de verilmedi yani. Çünkü Murat Ekiz yapmıştı yapacağını. Şimdi de durakladı işte.
Yani iyi insan çalışıyorlar. Bir işimiz kalmadı Havza'da. Her şey yapılmış. Güllük gülistan. Güzel olan her şey bize de yakışır Havza'ya. Bu dünyadaki olan güzellik hepsi olursa bize memnun oluruz.
Şu anki belediye var mı arkadaşlar? Ekstra bir şey yaptı.
Henüz daha başlamadı.
Yani şu an Havza aynı bıraktı. Eski belediye başkanı ne bıraktıysa o. Ha ben ekstra kendi bu mahallede oturuyoruz biz. Yani bir ekstra bir şey yok şu an. Yani diğerinden farklı olduğunu düşünmüyoruz yani gelen. Var mı arkadaşlar? Ya ben görmediğim için arkadaşları da yokluyum. Ora zaten yıkılıydı oralar zaten. Ya ekstra yani şu an canlandırıyorum. Yok benim mahalleme bakarım. Mahallemde öyle bir şey görmüyorum ben. Ben mesela bizim mahallemize bir şu boş ama söyleyeyim. Park yapacaktı. Park yapacaktı çocuklarımız için. Yok. Benim mahallem hastane yolu, örnek veriyorum okul yolu, stat yolu, bütün sosyal devletin sosyal aktivitelerin olduğu yol. Bizim orada yani araç hızlı geçişi oluyordu. Atlama yapacağım dedi böyle, ne diyorlar böyle? Kasis mi diyor, tümsek he. Yapacağım dedi, hiçbirini yapmadı. Yarın bir gün çoluğumuzun çocuğumuzun başına bir şey gelse çok mu güzel olacak? O zaman yaparlar, emin olsunlar ki.
Ya memnunuz. Bu şartlarda memnunuz diye öyle diyelim. Çok fazla bir faaliyet görünmüyor yani görünürde. Ha, şöyle baktığın zaman ne oldu? Engelli yerine bir iki tane görünen var. Gelişim bu kaldırımlarda beyaz taşlara saygı duyuluyor. O işte böyle fazla fazla bir bilgim yok bu kadar.
Eksik işte organizeye biraz hız verirseler iyi olur.
Organize iş sahası önemli. Çelik, çocuk, herkes için. İş olmayınca ne aş ne iş hiçbir şey olmuyor. Başkanımız genelde çok güzel. Hizmette olsun, insanlıkta olsun. Her yönde on numara başkanımız. Bir yıl içinde şu anda fazla hizmet olmadı ama yollarda, mahallelerde bozuk olan yerler tamir oluyor. Zaten bizim de fazla şey kalmadı zaten. Yapılacak bir şeyimiz kalmadı zaten. Mahallelerin bir yanı sıcak asfalt, diğer tarafı parke. Bunlar tamiratlar yapılıyor şu anda. Seçim vaatler günlerce geliyor ya. Yavaş yavaş geliyor. Eksik işte organizeye biraz hız verirseler iyi olur. Organize iş sahası önemli. Çelik, çocuk, herkes için. İş olmayınca ne aş ne iş hiçbir şey olmuyor.
Vallahi belediyemiz yeni olduğu için şu an bir herhangi bir değişiklik yok. Öncedenki hizmetlerden zaten memnunduk. Şu an bakıyoruz yani, zamanı bekliyoruz. Şu an bazı başkan bazı girişimler de var yani, hoşumuza gitti. En azından bir yani eskisi gibi değil yani, biraz projelerini duyuyoruz, izliyoruz. İyi yolda olduğunu görüyoruz yani.
Vallahi ekonomik kriz var şimdi, bir şey diyemeyiz ki ona ya. Bir yıl içinde ekonomik kriz olduğu için bir şey diyemiyoruz. Ama bu oturduğumuz yerleri hepsini görüyorsunuz. Gayet muntazam şekilde yaptılar adamlar. Vallahi yolları yapacağız, suları yapacağız. Hepsini yaptılar adamlar. Hepsini yaptılar. Memnunum ben. Ya tabii ki organize sanayimiz kurulsa, millet işsiz şey olsa tabii ki daha iyi olur. Hoşumuza gider. Çoluk mesela kardeşlerimizin çocukları çalışsın, gençlerimiz çalışsın. Bunu istiyoruz biz.
Ya bir yıl zaten bir yıl olmadı bile daha başkan şey geleli de yani bu zamana kadar yapılan hizmetlerde memnunuz. Bundan sonra da hizmetlerini bekliyoruz. Daha başlanmış bir şey yok ama getirmeye uğraşıyor başkan. Havzada otopark sorunu var. Şehir işlerinde hafta günleri, salı, cuma günleri ve normal günlerde bir kalabalık olduğu zaman trafik akışı yok. Kilitleniyor trafik, kapanıyor.